Tekrar kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere kumkuat, diğer adıyla kamkat hakkında dikkat edilmesi gereken önemli hususlardan bahsedeceğim. Yetiştiricilerin ve satıcıların müşterileri doğru bilgilendirmemesinden dolayı satın alan kişilerin çoğu kumkuatı yaşatamıyorlar. Eğer sizin de kumkuatınız var veya almayı düşünüyorsanız bu videoyu dikkatle izlemenizi öneririm. Öncelikle kumkuat nedir? Kumkuat saksıda süs bitkisi gibi yetiştirilen ama meyveleri yenen bir narenciye türüdür. Ana vatanı Güney Asya'nın tropikal bölgeleridir. Meyveleri farklı buruk aromasıyla çok lezzetlidir. Mandalina ile portakal karışımı bir tadı vardır. Peki kumkuat yetiştirilmesi ve bakımı nasıl olmalıdır? Ben bu kumkuatı iki hafta önce aldım. Üzerinde hiç meyvesi yoktu. Şu an ise küçük küçük tomurcukları var. Bu görmüş olduğunuzda daha önceki meyvelerinin kopartılmış olduğu yerler. Bunlar ise yeni tomurcukları. Yani yeniden kumkuat oluşacaklar. Kumkuatı susuz bırakmamak şartı ile en kolay yetiştirme yöntemi açık havada yetiştirmektir. Özel bir gübre kullanımına gerek yoktur. Yeter ki toprağı iyi ve dengeli hazırlanmış olsun. Benim burada kapalı bir balkonum var ama camlar aralık. Sürekli hava sirkülasyonu var. İç mekanlarda bakımı kolay değildir. Bazı kurallara dikkat etmezseniz birkaç günde ölüm sürecine girebilir. Özellikle hava sirkülasyonu olmayan mekanlarda yaşamaları zordur. İç mekanlarda çok hafif de olsa gün içinde sık sık esinti kumkuatlar için çok önemlidir. Ev içinde yetiştirecekseniz pencere yanında tutmalı ve üzerine hava akımları gelecek şekilde pencereyi günün çoğu saatlerinde açık tutmalısınız. Şu anda görmüş olduğunuz kumkuat da çiçeklerini vermeye başladı bile. Birazdan nasıl bir toprak karışımı kullandığımdan bahsedeceğim. Bakımlı, üzerinde meyvesi olan bir kumkuatı satın alıp evinize getirdikten sonra baş gösteren yaprak dökülmeleri, meyve dökülmeleri, yaprakların sararmaları, kurumaları, yapraklarda kararmalar, yanıklar ve dalların kurumalarının başlıca sebepleri vardır. Bu sebeplerden en önemlisi toprağında gitgide yükselen tuzluluk oranıdır. Peki bunu nasıl önleriz?
Kumkuatı aldığınızda sulamayın. Saksısını veya toprağını değiştirmeyin. Toprağının en azından yarısına kadar kurumasını bekleyin ve bol bol su dökün. Saksının hacminin en az üç dört misli su topraktan süzülüp saksı alt deliklerinden aksın gitsin. Buradaki amaç yetiştiricilerin daha önceden toprağa ekledikleri gübre veya ara sıra verdikleri bitki besinleri drenaj deliklerinden aksın gitsin. Toprak saf haline gelsin. Eğer kumkuatınızı eve getirir getirmez normal sulama yapıp bu işlemi yapmazsanız topraktaki besinler belirli bir zamandan sonra toprakta çeşitli tuzlara dönüşür. Her geçen gün toprağın tuzluluğu artar, bu ise kumkuatın baş düşmanıdır. Kumkuatın güneş ve hava ihtiyacı nasıl olmalı? Kumkuatlar günde en az dört saat güneş ister. Yaz aylarında sıcak memleketlerde, hatta İstanbul'da buna dahil, öğle saatlerinde saat on iki ila on beş arası direkt güneş almayacak bir ortamda tutmaya çalışın. Az önce ilettiğim gibi iç mekanlarda yetiştiriyorsanız mutlaka hava akımı olmalıdır. Havasız odalarda sağlıklı gelişemez. Kumkuat az güneşli yerleri tolere edebilir ama havasız odalara uyum sağlaması asla mümkün değildir. Peki kumkuatın saksısı nasıl olmalı? Derinlik en kötü ihtimalle en az yirmi beş santim, genişlik ise otuz santim idealdir. Bundan daha küçük saksıda kumkuat yetiştirmeyin. Her iki yılda bir kök budaması ve toprak değiştirme ile daima aynı büyüklükte saksıda yetiştirin. Daha büyük saksıya gerek kalmaz. Toprak karışımı nasıl olmalı? İdeal toprak karışımı yüzde elli doğal humuslu toprak, yüzde yirmi beş doğal kırmızı toprak, yüzde yirmi beş de küçük taneli ponza taşıdır. Doğal humuslu toprak ve kırmızı toprak karışımı oldukça besleyicidir. Gübreye ihtiyacınız olmaz. Eğer bunlar yoksa doğal toprak ve ponza taşı ile karışım yapın. Şimdi bu karışımı nasıl yapacağız onu izleyelim. Koyun ve keçi gübresini toprakla karışık olarak saksının en dibine bir miktar yayın. Üzerine en az iki parmak yüksekliğinde gübresiz toprak karışımını katın. Kalan gübresiz toprağa yüzde yirmi beş oranında ponza taşı ekleyin.
Daha sonra kumkuatı gübresiz toprağın üzerine oturtup boş yerleri gübresiz ve ponza taşı karıştırılmış toprak karışımı ile doldurun. Böylece kökler gübre ile temas etmeyecek ki bu çok önemli. Zamanla kökler uzar ve alttaki gübreli kısma ulaşır. Bu karışım iki yıl boyunca kusursuz bir şekilde besleyici olacaktır. Ve bu işlemi yaptıktan sonra can suyunu yani ilk suyunu vermeyi unutmayın. Çiçekler açtı ve çiçekler mis gibi kokusunu saldıkça arılar polenleme çalışmalarına başladılar. Bu arada kumkuatın sulamasından da bahsedeyim. Bulunduğu yerin şartları ve toprağın dengesi uygun ise çok uzun süre susuz kalmazsa kumkuat gayet güzel gelişim gösterir ve yıl içinde iki üç dönem çiçeklenme yapar. Dolayısıyla bu konuda strese kapılmadan toprakta hissedeceğiniz derecede kuruma gördükçe sulayın. Kış aylarında toprağın hep sırılsıklam ıslak kalması iç mekanlarda saksıda yetiştirilen kumkuatların köklerini çürütebilir. Belirli sayılı gün aralığı ile yapılmamalı. Bu sakıncalıdır. Toprağın su kaybedip kaybetmediğini kontrol etmek zorundasınız. Kış aylarında sulama toprak kupkuru olmaya yakın derecede kurudukça saksının alt deliklerinden birkaç damla su çıkacağı miktarda su ile yapılmalıdır. Burada da gördüğünüz gibi arılar çiçeklerin yapraklarını dökerler. Birkaç gün içerisinde kumkuatın üzerindeki çiçek yaprakları kalmaz ve sap ucundaki yeşil renkte meyvesi kalır. Bu çiçeklerin yapraklarının dökülmesi sizi korkutmasın. Az önce gördüğünüz gibi bu arıların işleri meyvelerin ortaya çıkmasını sağlıyor. Zamanla bu küçük meyveler turuncu renge gelip olgunlaşacaklardır.
Ben kendi kumkuatımın meyvelerinin olgunlaşmasını beklemeden bu videoyu yayınlamak istedim ki bu zamanda çiçeklenen birçok kumkuat sahiplerine bu bilgiler ulaşsın. Instagram sayfamda bu kumkuatın son durumunu paylaşacağım. Bu videomu da beğendiyseniz beğeni tıklamayı ve bir sonraki videolarımı izlemek için lütfen kanalıma abone olup zili aktif etmeyi unutmayın.